Arkadaşlar merhabalar. Bugün 10 Ağustos 2023 Perşembe. Ben Bahattin Çağdaş. Şimdi kaç 2007 senesiydi galiba. <coughs> Mısır'a gittik. Kahire Müzesi'ni geziyoruz. Kahire'de Kahire Müzesi'ni geziyoruz. Şimdi bir küçük heykel gördüm arkadaşlar. Taş. Küçük heykel gördüm. Tamam mı? <laughs> Heykel yani şey pozisyonunda. Hani namaz kılarsınız ya, şu şekilde durursunuz ya. Tamam mı? Bakın yandan duruyorum. Şöyle. Şöyle oturursunuz ya, şu. Şu pozisyon durursunuz. Tamam mı? Yani namaz kılan bir adam heykeli. Tarihe baktım arkadaşlar. Şöyle bir bakalım. Tamam. Bu şekil. Tarihe baktım arkadaşlar. Milattan önce 2500 senesi yazıyor. Yani günümüzden 4500 sene önce. Küsuru da var. Allah Allah dedim ya. Yanımdaki arkadaşa dedim ki ya beni bir şey yapar mısın dedim. Çimdikler misin dedim. Nasıl oluyor bu dedim ya. Karma karışık oldu duygularım. 4500 sene önce, belki daha önce de vardır, namaz kılan bir adam heykeli. Biz zannediyoruz ki İslam'la başladı. <laughs> Yine kandırmışlar arkadaşlar bizi. İslam'dan önce de varmış. Da git Sümerlere kadar git. Sümerlere kadar git. Ama öyle demediler bize işte. Hani nasıl Kemalistler çalıyorlar. İşte bu da çalınmış. Ama bize hiç anlatılmadı. Milattan önce 4000, pardon, milattan önce 2500 sene, günümüzden 4000 sene, 4000, 4500 sene önce namaz kılan bir adam heykeli. Ya bunu hep anlatmayı düşünüyordum. Bunu da kayda geçeyim dedim arkadaşlar. Mısır Kahire Müzesi. Evet, 10 Temmuz, 10 Ağustos 2023 bugün. Perşembe, ben Bahattin Çağdaş. Mısır'da 4500 sene önce Kahire Müzesi'nde namaz kılan adam heykeli. Ya işte bize anlatılmıyor arkadaşlar. Yasaklar olduğu için anlatılmıyor. Kanunlarla yasaklamışlar. Deşifre yasak. Ne Kemalizmi deşifre edebiliyorsunuz, ne dini deşifre edebiliyorsunuz. Maalesef. Peki, devam edeceğiz. Şöyle bir daha duralım. Şekli görmüş olun.
Evet, bu şekil bir heykel. 4500 sene önce sarsıldım. Çimdikle beni dedim ya arkadaşa. Gördüğüm doğru mu dedim adam. Yani gördüğüm doğru mu dedim. Neyse. Peki.